Senin yüzünden köy gitti ya temalı bu yapıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, temamız bu. Neden benim yüzümden köy gitmiş onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş Seco isimli arkadaş, klandan bir arkadaş. Benden yardım istedi. Bakın konuşmanın tamamını gösteriyorum. Burada mısın dedi. Buradayım dedim. Benim ana köye casus desteği çıkabilir misin? Casus geliyor dedi. Beni izleyenler bilir arkadaşlar. Baba klanıyla bayağı bir savaş halindeyim. Bayağı bir savunmamı kestiler. Binalarımı yıktılar. Hatta daha yeni 18 olan surumu 14'e indirdiler. Bayağı bir saldırı geldi. Klandan arkadaşların sayesinde ayakta kalabildim. Onlar olmasaydı çoktan köyü almışlardı arkadaşlar. Onların sayesinde misyonerlerini kestim, askerlerini kestim. Bu da benim klandan bir arkadaşım. Benim ana köye casus desteği çıkabilir misin? Casus geliyor dedi. Bende de sadece 33 tane casus var. Çünkü saldırı çok gelince sadece askere yoğunlaştım ve hızlı bir şekilde ham madde çıkarmak istiyorum. Ham madde depolarına, ne denir ona? Ham madde ocaklarına yoğunlaştım arkadaşlar. 33 casus varsa, 33 casus var sadece göndereyim, biraz daha basarım. Geçen saldırılarda kesildi. Yani saldırılarda binalarım yıkıldı. Köyü vermedik ama bayağı bir askerim yıkıldı. Casus yıkıldı. Yoksa casus basmamış değilim. Ondan dolayı arkadaşlar 33 casus gönderdim. Bir de biraz ham madde gönderdim. Saldırı gece saat 4.16'da giriyor. Pardon, 4.19 demiş. Ben de demiş ki casus mu sadece? Bana da saat 6'da 2 saldırı var. Bana gelen saldırıları da bir önceki videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, casus sadece karşılaştırdım. Saldırı değildir, fake'tir. Sana gelen diyor saldırı değildir, fake'tir diyor arkadaşlar. Gelen saldırı da şu. Hemen göstereyim. Şimdi arkadaşa gelen saldırıda 27 iken 4 düzeyine inmiş köyü. Şeyden buradan saldırı gelmiş. Şuradan dur göstereyim bunu da. Bana gelen şeydeki sabahki saldırı bu arkadaşlar. Bakın 5812 balta, 2766 hafif atlı ve 500 şahmerdanla gelmiş adam. Sur 18'den 14'e düştü. Bunun gibi saldırılar alıyoruz ama en büyük saldırı bu oldu arkadaşlar. Evet, arkadaşın köyüne de böyle gelmiş. 112 hafif atlı bir misyoner gelmiş. Ondan sonra yani ona gelen saldırı bu. Tabii şeyden konumuz şey, senin yüzünden köy gitti ya diye. Daha köy gitmedi. Köy daha onda. Dur bakayım. Köyü almışlar mı? Ha, köyü almış. O saldıran arkadaş köyü bu arkadaştan almış.
Bakalım şey ne olmuş? Kaç köyü kalmış? Ha, bir köyü kalmış, o da 952 puan. Tamam. Saldırı değildir, fake'tir dediği saldırıyı gösterdim arkadaşlar. Casuslar kesildi benim. Fazla da casus basmadım. Elimdekileri gönderdim yazdım. Biraz da ham madde tüccarın alabildiği kadar gönderdim. Gönderdiğim ham maddeyi de göstereyim arkadaşlar. Eyvallah sağ olasın, seninkiler fake'tir yüksek ihtimal, gözetleme var mı? Bu sefer ciddi adam casusladan önce şimdi iki köyden geliyor, misli olabilir. Yani birçok saldırı geldi arkadaşlar. Fake dedikleri yani bir kişi attı, şey attı filan. İşte bana gönderdiği arkadaşın destek burada. Başka neredeydi benim? Kaçta gelmiş destek? 5-5'te gelmiş, dur. Dur bakayım benim yaptığım şey desteği nerede? Ham madde desteği. Ha, gönderdiğim 33. Ha işte Seco köyü için 13.000 demir göndermişim. 415 kil göndermişim. Burada birisi. Öbürü nerede? Bu arkadaşa, köye giden arkadaşa gönderdiğim şey. Bir tane daha gönderdiydim. Allah Allah, nerede? Ha şey, öbürü de 6000 gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Şöyle daha iyi görünsün diye. Tabi yavaş açılıyor, ondan kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi ham maddeler 6000, öbüründe de gönderdim. Bu sefer ciddi adam casusladı önce, şimdi iki köyden geliyor, mis olabilir, misli olabilir yazdım. Yaş kaç? 32 yaşındayım. Gözetleme var mı? Bir de asker sayın ne durumda? Gözetleme yok. 2500 mızrak, 1300 kılıç, 66 ağır atlı. Giriş saati ne? Gelen kişi kim? 6 saate geliyor. Aşağımdaki köy bir de başka biri. Baba 6 klanından ikisi de. Tamam, senin köye saldırı kaçta giriyor yazmış. Sur kaçta yazmış. Bu sorulara cevap ver, keselim elemanı, sana yardımcı olmaya çalışıyorum yazmış. Ben de dedim ki sur 17'de arkadaşlar, geceleri yani gün boyu ben kod yazıyorum, yazılım geliştiriyorum, yazılımcıyım. Ondan hemen her mesaja şey vermem olmaz yani. Hemen anında cevap veremiyorum. Askerin tam köye giriş saatine yazmış 2.09'da. 2.56'da cevap yazmıştım. PHP ile bir tane oyun kodluyordum arkadaşlar. Tarayıcı tabanlı oyun yapma derdine düştüm. Yani Geliştirmeyeyim, kafamda bir proje var. Onu kodluyorum. Bakalım betasını falan çıkarır mıyım bir seneye bilmiyorum arkadaşlar da hoşuma giden bir şey var. Böyle değişik animasyonlu falan. Onu yapmaya çalışıyorum. Bakalım. Belki hiç yayınlamayabilirim. Çalıştığımdan geç yazıyorum. Sercan yanlış anlama yazdım. Ondan sonra 4.20'de Selçuk savunma bonusu aç. Envanterden saldırıları keser kesmez benim askerleri geri gönder. Bana da saldırı geliyor çünkü. Hemen geri gönder, ben çekemem, senin göndermen lazım. Ben çekemem dediği kısım şu. Ben uyuyacağım, ondan çekemem. Uyumaya gidiyor. Ondan sonra 8.52'de diyor ki benim köy gitti senin yüzünden ya. Demek benim yüzümden, ilginç yazdım. Evet, saldırı girer girmez askeri geri gönder dedim. Rastgele uyandım. Çektim ama geç kaldım. Yani benim bunda yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Şu gürültü geçsin anlatacağım. Arkadaş bu da ne biçim arabadır ya. Araba mı kamyon mu? Kamyon da. Tamam geç artık. Hadi artık ya. Belediye yolları mı yıkıyor? Evet arkadaşlar, yani saldırı girer girmez askeri geri gönder dedim. Rastgele uyandım, çektim ama geç kaldım. Burada arkadaş ben de uykusuzum. Ben niye nöbet tutayım? Ben asker talebim olmadı. Asker gönder demedim. Asker gönder desem bile arkadaşlar birini destekleyeceğinizde hiçbir zaman bütün askerini göndermemelisiniz. Arkadaş anladığım kadarıyla bütün askerini göndermiş, desteklemiş beni ama burada benim suçum yok. Benim bu asker talebim olmadı. Bir zorlamadım, bana asker gönder baskısı yapmadım. Hani istesem suç değil. Ama üzerine bir baskı oluştursam mutlaka bana gönder. Hani onu zorlasam bir şeyleri tamam bütün askerlerini gönderse suçu üstleneceğim ben üstüme. Ama asker gönder talebim olmadı. Asker gönder talebim olmadığı gibi arkadaşlar yani suçum uyumak ve asker gönderdiğini bilmiyorum. Asker gönderdiğini gerçekten bilmiyorum ve asker gönder talebim olmadı ve askerin anladığım kadarıyla hepsini göndermiş ve sonuç olarak köye gitmiş arkadaşlar. Ben de dedim ki ben uyumuştum, senden asker gönder talebim olmadı. Destek isteyen senden gönderebileceğim kadar gönderdim. Beni suçlaman yersiz dedim. Yani bana o saldırı gelmeseydi ben askerimin büyük çoğunluğunu arkadaşa gönderecektim. Ama yani şans bana da o sıra şey vardı, saldırı vardı ve sordum casus mu asker mi diye, casus dedi. Bakabilirsiniz. Neredeydi? Casus mu sadece? Evet, sadece casus, karşılaştırdım. Gördüğünüz gibi.
Ondan sonra ben uyumuştum. Senden asker gönder talebim olmadı. Destek isteyen sendin. Gönderebileceğim kadar gönderdim. Beni suçlaman yersiz. Haklısın, eşeklik bende demiş. Ondan sonra yazmak istemedim arkadaşlar. Yani senin yüzünden benim köy gitti suçlamasını kabul etmiyorum. Çok ciddi anlamda kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Benim niye yüzümden gitsin? Ben asker gönder talebim olmadı. Asker gönder talebim olsa bile kendine savunma ayırmalısın. Ve ben çekemem. Yani ben uyuyorum da demek istemiyor. Ben çekemem, sen hemen gönder. Benim suçum da uyumak. Yani bana saldırı geliyor. İşte oyunun şansı da hemen o sıra saldırı gelmiş arkadaşlar. Ya da o casus sandığı saldırı, misyonerli büyük ordulu saldırı işte. Öyle diyeyim artık. Yani gelen casus değilmiş arkadaşlar. Misli saldırıymış. Ve arkadaşlar böyle yani insanlardan hiçbir şey istemeyeceksiniz. Özeti bu arkadaşlar. Yani Allah size fırsat versin. İnsanlardan bir şey istemeyin. Bir çöp dahi istemeyin insanlardan. Yani adamın başına bir iş geldiğinde sizi suçlu tutuyor. Tamam, teşekkür ettim. Yani güzel bir şey. Asker göndermiş, beni desteklemiş ama ondan sonra hani keşke göndermeseydi. Ben bu suçlamanın altında kalmak istemezdim. Bu suçlamaya maruz kalmak istemezdim. Böyle arkadaşlar. Senin yüzünden köy gitti temalı yapımız bu kadar. Görüşürüz, hoşça kalın. Yapımımız bu kadar. Görüşürüz.